E, tabii ki geçmiş yıllara göre daha önce de sizin yapmış olduğunuz bir haber var. İki yıl önce e, Mübadele Derneği Sinop'ta Mübadele Turizmi başlattı diye e, bu haber de çok güzel tuttu. Ondan sonra biz tabii bu haberlerimizi sosyal medyada paylaşıyoruz. Yani iki bin yirmi üç yirmi dört yıllarında Bursa'dan, İstanbul'dan, Samsun'dan, Alaçam, Bafra'dan e, Mübadele Turizmi adlandırıyoruz biz onu. Yani e, her yıl ortalama yani beş yüzden bin kişi arasında derneğimizi, Mübadele ve Kültür Evi'ni ziyaret edenler oluyordu. Bunlardan üst düzey bürokratlar, siyasetçiler, işte iş insanları, turistler, yerli ve yabancı turistler. Ama e, bu sene maalesef Sinop'ta da olduğu gibi e, bizim derneğimizi de ziyaret edenler geçmiş yıllara göre kısmen azaldı. Yani biz de bunu havaların çok sıcak olması, işte ülkemizdeki orman yangınları, biraz ekonomik durumun halkımız tarafından zayıf olmasına şey yapıyoruz. Yani ulaşımda pahalılıklar var. Yani bundan dolayı e, derneğimize ziyaretler geçmiş yıllara nazaran kısmen azaldı. Biz yine de her haftanın üç günü pazartesi, çarşamba ve e, cuma günleri on üç otuz on altı arasında derneğimizde bekliyoruz. Gelen misafirlerimizi ağırlıyoruz, ziyaretçilerimizi gezdiriyoruz. Yani gördüğünüz gibi e, Mübadele ve Kültür Evimizde asırlık eşyalarımız sergileniyor. Şu anda röportaj yapılmış odada da görüyorsunuz. E, birinci kuşak Selanik, Sarışaban, Kavala'dan gelen mübadillerin, e, orada doğanların fotoğrafları sergileniyor. Bunlar ziyaret ediliyor. Yani gelen ziyaretçilerimiz çok anlam ve duygulu anlar yaşıyorlar. Yani e, tahmin ediyorum yine e, sezon bitmiş değil. Bundan sonraki günlerde, haftalarda ziyaretçilerin artmasını bekliyoruz. E, Lozan Mübadele Vakfımız var bizim İstanbul'da. Bu vakfımız bizim Sinop'taki çalışmalarımızı başarılı ve üstün görmesinden dolayı yani bizi bir Avrupa Birliği projesine ortak yazdı. Yani oradan haber bekliyoruz. E, o projemize ortak olduk. Yine İçişleri Bakanlığı Sivil Toplum Kuruluşlarına bir proje yazma hazırlığındayız. Bunu da işte onaylanırsa iki bin yirmi beşin Ekim-Kasım aylarında gerçekleşecek. Onu ileriki tarihlerde ayrıca duyuracağız.
Yine iki bin yirmi altı yılında mübadelenin yüz üçüncü yılında, yüz üçüncü yılında mübadele ve göç yollarında ölenlerin arasına denize çelenk ve karanfil bırakacağız. O rutin her zaman yapıyoruz. Ve daha önce iki bin on altı ve iki bin on yedide e, Sinop'ta e, ilk defa şey yapmıştık. Deniz e, etli pilav şenliği. Mübadillerin etli pilavı çok meşhurdur. E, bunu e, iki yıl üst üste yaptık. Aşağı yukarı bin bin beş yüz kişi katılım sağlanmıştı. Tüm Sinop halkı katılmıştı. iki bin yirmi altı Haziran ayında güzel bir e, festival şeklinde. Bunu iki gün olarak düşündük. Birinci, ikinci kuşak mübadillerin fotoğrafları sergilenecek. Buradaki e, müze katımızda bulunan tarihi asırlık eşyalarımız sergilenecek. E, halk oyunları ve e, halk dansları yapılacak. Konserler verilecek. Ya, ikramlarımız olacak. E, dolu dolu bir Balkan şenliğine e, gibi bir etkinlik yapmayı planlıyoruz iki bin yirmi altının Haziran ayında. Tabii Mayıs ayında yine e, Hıdrellez şenliklerimizi yapacağız. Dediğimiz gibi e, imkanlarımız dahilinde e, Sinop kültürüne, Sinop turizmine, e, ülke turizmimize e, elimizden geldiği kadar katkı yapmayı düşünüyoruz. E, yani güzel şeyler yaptıkça biz de mutlu oluyoruz. Sinop halkımız bunları hak ediyor, ülkemiz hak ediyor. E, biz tabii pandemiden dolayı e, bu binaya taşındıktan sonra bir iki yıl ara verdik. Ondan sonra binamızı anca düzenledik. Yani bu arada da Sinop Belediyesi'ne de ve meclislerine de teşekkür ediyoruz. Bize böyle bir güzel binayı verdiler. Biz de içini dolu dolu zenginleştirdik, doldurduk. Sinop turizmine katkı yapıyoruz. Yani dediğiniz gibi e, halk oyunlarımızı e, bu sene e, Ocak ayının e, sonunda başlattık. Aşağı yukarı yirmi beş kişi halk oyunlarına katılım sağladı. Bunda yaş sınırı koymadık. Hani on beş yaştan otuz, kırk, elli, yetmiş yaşa kadar katılım oldu. Üniversite öğrencilerimiz katıldı. Her haftanın pazartesi, çarşamba, cuma akşamları yine yirmi ile yirmi iki arası halk oyunları çalışmalarımız oldu. Yani bunlardan da çok başarılı oldu. Yine önümüzdeki yılda çalışmalarımız devam edecek. Yani Balkan Rumeli kültürünü yaşatmak için, gelecek nesillere aktarmak için, unutulmamasını sağlamak için tüm yönetim kurulu üyelerimizden, dernek üyelerimizden elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. E, Mübadele ve Kültür Evimiz burada. E, tarihi asırlık eşyalar sergileniyor. Bahçemiz var. Ne bileyim tüm yurt içinden, yurt dışından tüm e, misafirlerimizi bekliyoruz ağırlamak için. Sizlere de bize bu röportajı sunma imkanı olduğu yaptığınız için teşekkür ediyorum. Tüm Sinop halkına, ülkemize selam ve sevgilerimi sunuyorum. Ormanlarımız yanmasın, milli servetimizdir. Teşekkür ediyorum.
Şimdi derneğimizin e, kurulduğu günden bu zamana kadar ilimizde derneğimiz yapmış olduğu etkinliklerden bazıları. Mesela her yıl mübadelenin yıl dönümünde otuz Ocak, otuz bir Ocak tarihlerinde mübadele ve göç yollarında ölenlerin anısına denize çelenk karanfil bırakıyoruz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda resmi törenlere, korteje dernek olarak halk oyunları ekibimizden katılıyoruz. İşte iki bin on altı iki bin on yedi yılında Balkanlardan Sinop'a Kültür Köprüsü Projesi adı altında Balkan Müzik Balkan Müzik Esintileri adında bir koro yaptık. Yine bu derneğimizin açılışındaki fotoğraflarımız, Sayın Belediye Başkanımız, Valimizin katılımları. Ee, yine Karacaköy'de T R T bir e, kına gecesi kompesi yaptı. T R T çekimler yaptı Karacaköy'ünde, halk oyunları oynandı, Balkan müzikleri söylendi. İşte bunlar e, yine Balkan Halk Oyunları ekibimiz, derneğimizin açılışında yönetim kurulu üyelerimizden fotoğraflarımız. Yine bunlar derneğimizin açılış fotoğrafları ve e, diğer asılık eşyalarımız, çıkrık, işte e, düven gibi eşyalarımız var. Yine burada e, keza yine mübadelede gelirken ki fotoğraflar. Yani şunlar çok önemli. E, iki bin on altı yılında Ata topraklarına ziyarete gitmiştik. Burada e, Atatürk'ün doğduğu Selanik'teki evinden toprak ve su aldık. Derneğimize getirdik. Onları da burada muhafaza ediyoruz. Ayrıca yine e, birinci kuşak mübadil olan annem ve babamın Sarışaban Ulucak köyünde doğduğu köyden almış olduğumuz toprak ve sular da burada muhafaza ediyoruz. Yine inşallah iki bin yirmi altı yılında e, tekrar daha önce iki bin yirmi ikide, e, iki bin on altı ve iki bin yirmi dörtte gitmiştik. Tekrar önümüzdeki yıllarda Balkan gezilerimizi devam edeceğiz.